Kuzucuk, hangi sporu yapacağımı biliyorum. Kuzucuk, arkadaşı Tıpır gibi sporcu olmak istiyordu. Yatağından fırladı, elini yüzünü yıkadı ve kahvaltısını yaptı. İyi bir sporcu, güçlü ve sağlıklı olmak için kahvaltısına dikkat eder, öğünlerini ihmal etmezdi. Formasını giyip dışarı çıktı. Tıpır'ın da yardımıyla ona en uygun spor dalını bulacağı için heyecanlıydı. Tıpır, "Merhaba Kuzucuk, hangi sporu yapacağımızı biliyorum," dedi. Koşu! Koşmak bacak kaslarımızı güçlendirir ve kalbimize iyi gelir. Önce yavaş yavaş başlarız ve güçlendikçe hızımızı artırırız. Hadi sen de dene, denemeden bilemezsin. Koşuya başlamışlardı ama bir süre sonra Kuzucuk pes etmişti. Çok yoruldum Tıpır, bu hiç bana göre değilmiş. Başka bir spor denemeliyiz. Arkadaşlarının düşünceli hallerini gören Laklak onlara yardım etmek istedi. Arkadaşlar, hangi sporu yapacağımızı biliyorum. Basketbol. Koşmayı ve zıplamayı seviyorsan basketbol tam sana göre. Önce koş, sonra zıpla ve topu potadan geçir. Hadi sen de dene, denemeden bilemezsin. Laklak topuyla gelmişti. Hemen potanın yanına koştular. Fakat ne yazık ki Kuzucuk topu bir kere bile potadan geçiremedi. Ama Laklak, boyum yetmiyor işte. Denedim, hiç gücüm kalmadı. Sanırım bu da olmayacak, dedi. Tıpır'ın aklına yeni bir fikir gelmişti. Çok heyecanlıydı. Hey, hangi sporu yapacağımızı biliyorum. Voleybol. Voleybol da basketbol gibi topla oynanır. Ama bu sporda pota yerine ortada bir ağ bulunur. Topu bu ağın üzerinden geçirmeye çalışırız. Hadi sen de dene. Denemeden bilemezsin. Voleybol da basketboldan daha iyiydi. Ama top birkaç defa kafasına çarpınca Kuzucuk, "Acaba daha küçük topla oynanan bir spor mu denesek?" diye sordu. Badem elinde raketiyle geldi. Hadi, hangi sporu yapacağımızı biliyorum. Tenis. Tenis kol kaslarımızı güçlendirir. Topu raket... Teniste top küçüktü. Basketboldaki gibi yükseğe zıplamak gerekmiyordu. Voleyboldaki gibi top kafasına çarpmamıştı. Ama Kuzucuk için topu raketle yakalamak hayli zordu. Tekrar yeni bir oyun düşünmeye başladılar. Bu kez Köskös'ün iyi bir fikri vardı. Hangi sporu yapacağımızı biliyorum. Futbol. Futbolda amaç topu kaleye sokmaktır. Fakat topa elle ya da kolla dokunmak yasaktır. Futbol oynarken hızlı koşarız ve özellikle kalenin yakındaki takım arkadaşlarımızla paslaşırız. Hadi sen de dene, denemeden bilemezsin. Bu spor ayakla oynanıyordu. Futbolda diğerlerinden daha çok dayanmıştı Kuzucuk. Ama bunda da hiç durmadan koşmayı keyifli bulmamıştı. Kuzucuk sevdiği sporu bulmakta kararlıydı. Bu yüzden İbikli'ye merakla sordu. Başka hangi sporlar var?
İbikli, "Buldum. Hangi sporu yapacağımızı biliyorum. Yüzme. Yüzmeye başlayan biri önce suyun üstünde durmayı öğrenir. Sonra da kollarını çalıştırarak kulaç atmayı öğrenir. Yüzme vücudumuzun tüm kaslarını çalıştırır. Hadi sen de dene. Denemeden bilemezsin." İşte bu hoşuna gitmişti kuzucuğun. "Suyu çok severim" diye bağırdı coşkuyla. Kulaç atmak zordu ama bu kez denemekten hiç bıkmamıştı. Sabırla kuzucuğun kendine uygun sporu seçmesini takip eden Tostos kutladı. "Tebrikler kuzucuk. Sana uygun olanı bulman için pek çok şeyi denemen gerekir. Spor da böyledir. Sevdiğin sporu yaptığında yorulsan da mutlu olursun. Hangi sporu yaparsan yap, eğer çok çalışırsan, azimli ve gayretli olursan başarılı olursun."